Kazara doğrulanan teori. Big Bang teorisi, yani büyük patlama. Peki bu teori nasıl doğrulandı? 1965 yılında astronomlar Robert Wilson ve Arno Penzias, New Jersey'deki Bell Laboratuvarı'nda Samanyolu'nun dış kısımlarından gelen belirsiz radyo dalgalarını ölçmek için başlangıçta güvercin gübresi üzerine yerleştirdikleri çanaktan bir arka plan sinyali almaya çalıştılar. Gökyüzünün her tarafından gelen bir radyasyonu saptayan ekip, beklenenden daha yüksek bir sıcaklığı fark etti. Güvercin gübresinden kaynaklandığını düşündükleri bu beklenmeyen olay, gübreyi temizlemelerine rağmen devam etti. Robert Dicke'in başında olduğu bir ekip de kozmik mikrodalga arka alan ışınımına dair deliller bulmaya çalışıyordu. Bu ekip Penzias ve Wilson'ın bu keşfi yanlışlıkla yaptıklarını fark etti. İki grup arasında telefon görüşmesi trafiğinin ardından sinyalin ateş topu aşamasında oluşan kozmik mikrodalga radyasyonuyla tutarlı olduğunun farkına varıldı. İki ekip de makalelerini 1965 yılında Astrophysical Journal'da yayınladı. Bu keşif Wilson ve Penzias'a 1978'de Nobel Fizik Ödülünü getirdi.